Ben ama.
Tamam, özür dilerim.
Üzüldüm artık.
Baba mekteb nexwend diyor diploma xweş ayî tekim. Ara dew kîve xwe da tijwata baymiş nekevîn. Nokê zê îro mem. <laughs> Îro la 101 bir met bakine me naçim.
Bölge.
Anam.
Akşam yine girelim.
Akşam yine gireceğiz canlı yayına, tamam mı gülüm?
Gülüm derken bilemedim.
Daha sen bir gül gibisin maşallah. Yanlış anlama. Bak gülüyorsun. Arkadaş olacağız, tamam mı?
Yok, gülüm derken bilemedim.
Arkadaş olacağız, tamam mı?
Tamam arkadaşım.
Tamam.
Akşam kaçta gireceğim?
Akşam kaçta gireceksin?
Kaçta gireyim?
Sen bilirsin. Ya ne komik.
Tamam. Hadi <laughs> saatini ayarlıyoruz arkadaşlar. Kaçta burada oluyorsunuz?
Saat 8'de olur mu?
8'de. Olabilir.
Tamam, teşekkür ederim.
8'de seni bekliyorum.
Tamam, ben de teşekkür ederim.
8'de seni bekliyorum.
Nerede bekliyorsun?
Bir hayat. Canlı.